Yapı denetim firmaları için hazırlanan YADES Yapı Denetim programında kullanıcı tanımlamak, kullanıcıya ait şifre ve yetkilerini belirlemekle ilgili olan bu eğitim videomuza hoş geldiniz. Biz A G T kullanıcısıyla Doğru Açılım Y D K firmasının Doğru şubesinde oturum, oturum açmış bulunmaktayız. Kullanıcı adı ve e, yetkilendirme işlemleri için modül seçim panelinde yönetim panelini kullanabiliriz. Şifre tanımlamak için şifre işlemleri kısmına, yetkileri tanımlamak için de yetkilendirme kısmına girmemiz gerekmektedir. Bu işlemleri yapabilmek için yetkilendirme yapma yetkinizin ve şifre değişikliği yapma yetkinizin bulunması gereklidir. Şu anda A G T kullanıcısının bütün işlemleri yapma yetkisi bulunmakta. Şifre işlemlerini tıklayarak karşıma kullanıcı adı ve şifre işlemleri ekranının gelmesini sağladım. Burada iki tane bölüm görmektesiniz. Size ait şifre değişimi ve personele ait kullanıcı adı ve şifre değişimi yapma bölümleri var, tabları var. Eğer sizin başka kullanıcıların şifrelerini ve kullanıcı adlarını değiştirme yetkiniz varsa personele ait kullanıcı adı ve şifre adı kısmına geldiğinizde burası aktif olarak değişiklik yapmaya hazır durumda sizi bekliyor olacaktır. Fakat başka personele ait kullanıcı adı ve şifreyi değiştirme yetkiniz yoksa bu bölüm pasif olarak karşınıza gelecektir. Siz sadece kendinize ait kullanıcı şifrelerini değiştirme şansını bulacaksınız. A G T kullanıcısının eski şifresi ve yeni şifresini tanımlıyorum. Kaydet butonuna basıp işlemimi tamamlıyorum. Personel kullanıcı adı ve şifresi tamamlandı değişikliği. Şimdi başka bir kullanıcıya e, kullanıcı adı ve şifresi belirleyeceğim. Bunun için Ahmet Gün'ü seçiyorum. Daha önce Ahmet Gün için tanımlanmış bir kullanıcı adı ve şifresi bulunmuyor. Ahmet Gün için kullanıcı adı Ahmet, şifresi bir iki üç dört olsun. Şifreyi tekrar giriyorum bir iki üç dört diye ve kaydet butonuna basıyorum. Seçilen personel için de Ahmet Gün için de biz kullanıcı adı ve şifresi tanımlamış olduk. Şimdi çarpıyla kapatarak programa giriş işlemi için denemeyi yapıyorum.
Doğru açılım yapı denetim firmasında, doğru şubede kullanıcı adı Ahmet, şifresi bir iki üç dört. Giriş yap dediğimizde gördüğünüz gibi Ahmet kullanıcısı yine aynı e, firma ve şubede e, login işlemini gerçekleştirdi. Modül seçim panelinden şifre işlemleri kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi Ahmet kullanıcısının başka bir personelin kullanıcı adı ve şifresini belirleme yetkisi yok. Böyle bir yetki verilmemişti. Ee, sadece kendi kullanıcı adı ve şifresini değiştirebiliyor. Ee, eski şifre bir iki üç dörttü. Tekrar dört üç iki bir diye şifresini değiştiriyorum. Kaydet butonuna bastığımda evet, kullanıcı adı ve şifresi değiştirilmiş oldu. Yeniden bir login işlemi gerçekleştirelim. dört üç iki bir Ahmet, şifresi dört üç iki bir. Giriş yap butonuna basıp ekrana tekrar login olabildiğimizi görüyoruz. Yetkilendirme butonunu tıklayabilmemiz için bu modülü açma yetkimizin olması gerekli. Program kurulum esnasında admin yetkisine sahip bir kullanıcı belirlenir. Bu kullanıcıya da yetkileri verme yetkisi verilmiştir. Firmanızda bu kullanıcı adı ve şifresiyle login olarak istediğiniz personele yetkilendirme yapabilme yetkisini verebilirsiniz. Biz şimdi programdan çıkıp tüm yetkiye sahip kullanıcıyla tekrar sisteme bağlanalım. Evet, A G T kullanıcısının her şeyi yapma yetkisi vardı. Şifre işlemlerinde bunu kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi kullanıcıları belirleyebiliyor. Şimdi Ahmet kullanıcısına yetki vermek istiyorum. Yetkilendirme kısmına tıkladığımda karşıma yetkilendirme formu gelir. Mantık son derece basit. Önce firmayı seçiyoruz. Firmadaki şubeler karşımıza gelecek. Sadece bir şubeye sahip bu firma. Şubeyi seçtiğinizde bu firmanın içerisinde daha önce tanımlanmış olan birimler karşınıza gelir. İnşaat birimini seçiyorum. Burada da Ahmet Gün'ü seçiyorum.
Bunu yapmadan önce diğer birimleri seçtiğinizde bu birimlerde görevli olan personeller karşınıza gelecektir. Gördüğünüz gibi belediye biriminde sadece Agit Yıldız e, görevli. İdare birimde ise Agit Yıldız ve Fahrettin Pilavcılar görevli. Bir personel birden fazla birimde görevli olabilir. Özellikle inşaat e, birimi için bu son derece önemlidir. Checklistler e, ve belediye ile ilgili işlemler birimlere yetki verilerek takip edilmektedir program içerisinde. O nedenle bu konuya dikkat etmenizi öneriyorum. İnşaat biriminde Ahmet Gün'ü seçtiğimde program bana seçilen personele ait önceden girilmiş özel yetki bulunamadı. Yeni özel yetkiler oluşturulacak. Devam etmek istiyor musunuz tarzında bir soru e, soruyor. Evet butona bastığımda karşıma daha önce sizler için hazırlanmış yetkiler e, listesi gelecektir. Bu yetkiler listesine her bir yetki için dört tane e, seçim yapma şansınız var. Y I F bilgilerini görebilir, ekleyebilir, güncelleyebilir ve silebilir. Bu dört yetkiden e, uygun olanını seçerek bütün yetkileri tanımlamanız gerekmektedir. İsterseniz bütün görmeleri açıp eklemeyi, güncellemeyi açıp tekrardan e, bunları pasif hale getirme şansınız var. İsterseniz görme, ekleme ve güncelleme, e, silme alanlarını burada yukarıda görmüş olduğunuz seçeneklerini seçerek otomatikman seçili hale getirebilirsiniz. Daha sonradan istediklerinizdeki e, istediğiniz yetkilerdeki bu kutucukları kaldırarak e, spesifik yetkileri belirleme şansınız var bulunmaktadır. Ben yetkilerimi tanımladım. Herhangi bir silme yetkisi vermedi ve bazılarında gelen giden evrakta e, görmesini, eklemesini, güncellemesini ve silme yetkilerini kaldırdım. Aynı zamanda beton firmalarını tanımlama yetkisi de yok. Beton firması ve teklif, tekliflerle de ilgili aynı şeyi tanımlamış durumdayız. Başka? Evet, üç tane. Beton firmaları, teklifler ve gelen giden evrak konularında bu personelimizin hiçbir yetkisi bulunmuyor. Sol tarafta seçilen personeli alt yetkili yap butonu bulunmakta. Bu admin yetkisine sahip bir personel tanımlamak demek. Seçtiğinizde gördüğünüz gibi bütün yetkileri e, bu personele atamaktadır. O nedenle bunu kullandığınızda lütfen dikkatli olun. Bütün yetkilere çünkü sahip olacaktır. Ben tekrar gelip bunu kaldırdım. Bunları da kaldırdım. Sadece tutanaklara girme yetkisi vereceğim. Aynı zamanda beton firmaları tanımlama yetkisi vereceğim. Silme yetkilerini de kaldırıyorum. Ve yukarıdan kaydet butonuna basıyorum. Kaydet butonuna bastığımda Doğru Açılım Y D K firmasının Doğru Şubesi'nin inşaat biriminde olan Ahmet Gün için tutanaklar ve beton firmalarında e, beton firmalardan silme yetkisi dahil, tutanaklarda ise silme yeri hariç iş, bütün konular için yetki vermiş durumdayım. Şimdi Ahmet kullanıcısıyla login olalım. dört üç iki bir Ahmet dört üç iki bir'di kullanıcı şifresi. Şimdi sabitlerden beton firmalarına girdim. Gördüğünüz gibi beton firmaları karşıma geldi. Görme yetkisi olduğundan dolayı karşıma geldi. Yeni bir beton firması eklemek istediğimde deneme beton olarak bir beton firması girmeme izin verdi. Bunu silmek istiyorum. Seçili kaydı da silebildiğimi görüyorum. Ve teklifleri tıkladığımda bu modülü açmaya yetkiniz yok. Çünkü tekliflerle ilgili bir yetki vermedik. Resim ve şantiye raporu ekleme yetkisi vermedik. Dekont girme yetkisi vermedik. Yapı sahibi yetkisi vermedik. Personel değiştirme ya da görme yetkisi vermedik. Gelen giden evraklarla ilgili bir yetki vermedik. Aynı zamanda bu personelin yetkilere girme, yetkilerini değiştirme yetkisi de bulunmamakta. Ee, toparlayacak olursak, firmanızda çalışan bir personelin kendi kullanıcı adı ve şifresini değiştirmesi için şifre işlemleri kısmına gelip şifre değişiminde eski şifresini ve yeni şifresini yazması gerekli. Eğer başka kullanıcıların yetkilerini değiştirme ve bunların şifrelerini değiştirme yetkisi varsa personele ait kullanıcı adı ve şifre kısmı aktif olarak karşısına gelecektir. Şu anda gördüğünüz gibi Ahmet kullanıcısının başka personelin şifresini değiştirme yetkisi olmadığı için bu bölüm pasif olarak karşısına geliyor.
Eğer personelin yetkileri verme yetkisi varsa da biraz önceki gördüğünüz gibi yetkilendirme formu karşısına gelecek. Firma, birim ve şubeyi seçip bu birimde görevli personeli seçtiğinde daha önce yoksa yetkileri yetki ataması yapıp bunları isterse de değiştirebilir. Firmanızda çalışan personelin şifre ve yetkilendirme işlemlerinin nasıl yapılacağını anlattığımız bu dersimizde umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.